Evet arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle hazır yufkadan yapılabilecek çok kolay gözleme tarifimle karşınızdayım. Bakar mısınız? Nar gibi kızaran, balon gibi kabaran gözleme tarifimi sunacağım sizlere bugün. Dilerseniz yapım aşamasına başlayalım. Evet, sosumuzu yapmakla başlayalım. Bir su bardağı sütüm var burada. Bir küçük klasik çay bardağı sıvı yağım var. Bir tane tümüyle yumurtam var. Şöyle bir karıştıralım. Evet, tamam, yeterli. Sosumuzu hemen kenara alalım. Burada gördüğünüz gibi yufkam var. Hemen yufkalarımı açmak istiyorum. Evet, şöyle bir tanesini alacağım. Evet, yufkamızın bu kızarmış tarafını içine getiriyoruz. Şöyle sosumdan ilave ediyorum her tarafına gelecek şekilde. Evet, hemen şöyle kenarlarını kapatıp açmak istiyorum. Bu sosumuz yufkamızın daha yumuşak ve balon gibi kabarmasını sağlayacak. Arkadaşlar, burada böyle kaşarım ve sucuğum var. Rendeledim. Hemen şöyle ilave ediyorum. Orta kısmına. Ben kaşarlı sucuklu yapmayı tercih ettim gözlememi. Sizler dilerseniz farklı malzemelerden de yapabilirsiniz. Evet, hemen bu katımıza da sosumdan ilave ediyorum. Böyle bu şekilde kapatıyorum. Bu şekilde üst katımıza alıyoruz. Evet, hemen kenara alıyorum. İkinci yufkamı hazırlayacağım. Yine aynı şekilde sosumdan ilave ediyorum.
Şöyle her iki katını içe doğru kapatıp sonra geri açıyorum ve her tarafına gelmesi için. Yine bu şekilde kaşarlı sucuğumu ilave ediyorum. Yine böyle sosumdan ilave ediyorum. Evet, bu şekilde. Şöyle bakar mısınız? Evet, bu şekilde. Bütün yufkalarımı bu şekilde yapıp sonra pişirme aşamasına geçeceğim. Evet, hepsini sizlere gösterdiğim gibi yapıp bitirdim. Şimdi tavamı ocağımın üzerine aldım. Isınsın, pişirme aşamasına başlayacağım. Evet, tavamız ısındı. Hemen şöyle birazcık 2 yemek kaşığı yağ alıyorum. Gözlemelerimi içine alıyorum. Evet, hemen döndürmek istiyorum. Diğer tarafı da kızarsın. Evet, hemen kontrol ediyorum. Kızarmış mı? Evet, çok güzel kızarmış. Bakar mısınız? Evet, şimdi servis tabağıma almak istiyorum. Diğerlerini de bu şekilde pişireceğim. Evet arkadaşlar, hepsini pişirdim gözlememin. Hemen şöyle göstereyim, bakar mısınız? Yani kesinlikle herkesin yapmasını tavsiye ederim. O kadar kolay ve pratik ki. Hemen şöyle iç dokusunu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Sıcak olduğu için birazcık elim yanıyor.
Şöyle bakar mısınız? O kadar güzel oldu ki içi ıslak ıslak, dışı çıtır çıtır. Gerçekten de şahane bir tarif oldu. Hepinizin yapmasını tavsiye ederim. Evet, bugün de bir tarifimin sonuna gelmiş bulunuyorum. Beni buraya kadar izlediyseniz abone olup bildirim tuşlarınızı açarsanız beni çok mutlu edersiniz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.